Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özge. Bugün sizlerle Sephora indiriminden aldıklarımı paylaşacağım. Bunun dışında bir de yurt dışı kozmetik alışverişim olmuştu. Böyle Givenchy ürünlerinde oluşan. Şimdi hepsini tek tek göstereceğim. Şöyle bir Sephora poşetimiz var. Bu arada ben bunları böyle bugün indirimin son günü aldım. Çünkü yani bir türlü gidemedim. Bir şeyler oldu. Şimdi tek tek gösteriyorum. Yves Saint Laurent'in Lash Clash maskarasını aldım. Ben de daha önce kahverengi rengi vardı. Çok beğendiğim için hazır indirimde varken şöyle siyah rengini aldım. Bu şu an aslında kirpiklerimde var. Bu böyle kirpikleri çok güzel kaldırıyor. Ve tüm gün nasıl şekillendirdiysem, yani nasıl bıraktıysam o şekilde kalıyor. Hiçbir şekilde buraya akmıyor, topaklanmıyor, yapışmıyor. Yani gerçekten çok memnunum. Hani bir melde aradığım her şey bunda var. Bunun dışında benim bir diğer favorim de bu maskaralarda Dior'un Pan Pan Volume HD olanıydı. Hala HD'si var mı bilmiyorum. Sanırım yenilendi artık çünkü HD yazmıyor, neyse. Sevdiğim için işte bunu da ekledim. Bu da hani maskaralar içinde favorim Dior ve Yves Saint Laurent. Bir ara isterseniz böyle hani makyaj favorilerim olarak böyle part part gidebiliriz. İşte rujlar, fondötenler, kapatıcılar. Yorum bırakın. Sonra bir diğeri Nars'ın bu Power Matte yeni kalem rujla, yani yenilenen formülasyondan American Woman rengini aldım. Bunlar bir önceki o seriye göre biraz daha kremsi, sürülmesi daha kolay. Yani aslında diğerleri de öyle çok kolay sürümleri vardı. Ama yenilenmiş tam olarak ne fark var bilmiyorum ama mağazada denediğim kadarıyla çok daha kremsi. Hatta aşırı kremsi. Şöyle göstereyim. Şimdi sürerken de göstermek istiyorum size. Böyle o kadar kayıyor ki. Böyle sürerken kaymak gibi aşırı ince bir tabaka halinde yayılıyor. Gerçekten çok güzel yapı olarak. Sonra yine bu seriden bir ruj daha aldım. Bu da Dolce Vita. Benim Nars'ta en sevdiğim, hani orgazm değil de Dolce Vita. Şöyle bunu da göstereceğim. Gerçekten yapıları çok güzel. Bu da Dolce Vita. Eğer Nars'ın bu kalem rujlarını seviyorsanız, hani böyle beğendiğiniz renkler varsa bence bu seriye mutlaka bakın. Gerçekten yapı olarak çok güzel. Bir de bayağıdır benim aklımdaydı bu Benefit'in tintlerinden Gogo Tint. Bunu mağazada denerken biraz böyle Chanel'in Cheek, neydi, lip balm yok. Hem yanak hem dudak için olan balmlarına benzettim bir numarasına. Biraz böyle Benetint'i de andırıyor. Kırmızı alt tonlu bir pembe. Çok güzel duruyor.
Böyle içerisinde kırmızı da olan çok tatlı bir pembe. Aslında Play Tint alacaktım ama bunun duruşunu daha çok beğendim. Biraz daha böyle pembe istediğim için bunu aldım. Böyle çok güzel soğuk bir pembe gibi duruyor. Şöyle de göstereyim. Bu arada bunları hemen dağıtmak gerekiyor çünkü çok çabuk sabitleniyor. Elimde denedim. Hani başka bir kamerayla yakından göstermek için biraz beklemek zorunda kaldım. Direkt sabitlendi. Estee Lauder'ın bu Futurist Soft Touch Brightening Skin. O ne kadar uzun bir isim. Estee Lauder'ın bu yeni kapatıcısını aldım. Bendeki 0.5 N. Mağazada denedim. Yapısını çok beğendim. Yani orada denediğim kadarıyla böyle yumuşak, kuru bir kıvama sahip değil. Yani hoşuma gitti. Bunu da göstereyim. Ben şöyle kapatıcılarda şu ambalaj olayını çok seviyorum. Böyle cam şişe görünümlü, çok güzel. Yalnız aplikatörü biraz farklı. Şöyle. Rengi de bu şekilde. Böyle yapısı kurutmayacakmış gibi duruyor. Umarım gerçekten öyle olur. Aslında bu serideki, bu Futurist serisindeki fondöteni de çok beğeniyorum ama mağazada 0.5 rengi yok. Direkt böyle 1 ve yukarısı var. O yüzden 0.5 aldım kapatıcıda ama fondötende olsaydı onu da mutlaka alırdım çünkü o da çok güzeldi. Şimdi bir diğeri de Nars'ın bu Afterglow Irresistible paleti. Bunun mağazaya geldiğini bilmiyordum çünkü online'da yoktu. Ama görünce çok sevindim çünkü tam böyle benim sevdiğim renkler. Bu arada ben Nars'ın böyle koleksiyon far paletlerini beğeniyorum ama bazen çok benzer renklerde çıkartıyorlar. En sevdiğim Wanted paletiydi. Bu palet de gerçekten renkleri çok çok güzel. Mağazada denedim böyle birkaç rengini. Dokuları çok güzel, yumuşacık ve aşırı pigmentli. Gerçekten çok güzel. Şu an bunu denemeye kıyamıyorum ama ben genelde böyle hani ruj falan deniyorum ama palet aldığım zaman hemen kullanamıyorum. Şöyle göstereyim. Yorumlarınızı bekliyorum bu arada. Hangisini ilk denememi isterseniz onu da belirtin. Olmadı bunu deneriz.
Bu çok uzun zamandır istediğim bir parfümdü bu Yves Saint Laurent'in Libre kokusu. Yani hep aldım, bıraktım. Bir türlü kısmet olmadı. Aslında 90 ml olanını alacaktım ama ben de hani farklı parfümler de elimde olduğu için hemen bitiremiyorum. Sürekli aynı kokuyu kullanmayı da sevmiyorum. Bu sefer 30 ml aldım. Hani hem çabuk tüketeyim, çabuk bitsin. Hem de bozulmasın diye. Çünkü bir iki parfüm bu şekilde bozuldu. Şöyle açalım. Artık kullanacağım çünkü. Çok güzel çiçeksi bir koku. Şu şekilde. Yani şişesi bile <laughs> aşırı şık. Çok güzel. Bir bunu aldım. Bir de mağazada bir alışverişimde böyle tester verilmişti. Bu Chloe'nin Nomade kokusu. Bu hafta hep onu kullandım, testerını. Çok beğendim. Yani kalıcılık olarak da gerçekten çok başarılı. Bir de bunu aldım. Bunun da şişesi çok güzel. Bunun yeni kokusu da vardı ama bu klasik Nomade'den farklıydı. Böyle iyice bir şeydi ismi. Tam hatırlayamıyorum. Denedim, pek beğenmedim. Zaten uçmuş gitmiş, yani tenimde hiç kalıcı olmadı. Ama bu gerçekten yani klasik olan çok güzel, çok başarılı. Bunu da seviyorum. Son olarak yani Sephora alışverişimin sonuncusu Chanel'in bu Water Fresh Tint fondöteni. Bunu çok uzun zamandır istiyordum ama mağazada hep light medium, medium renkleri vardı. Yani hiç açık rengi yoktu. Light hiç gelmiyordu ya da geldiği gibi bitiyordu. Bir türlü denk gelemedim. Bu sefer bunu aldım. Hatta bunu alırken de doğum günü indirimimi kullandım. Gold kartlılara 300 lira bir hediye çeki veriliyor. Yani doğum gününüze özel. Direkt o şekilde aldım. Açalım. İçerisinden bir de fırçası çıkıyor diye biliyorum. Bakalım. Şöyle de bir fırçası var minik. Bunu da deneyeceğiz bir videoda. Şimdi Sephora kısmı bu şekildeydi. Bir de Givenchy'nin şöyle Prisme Libre serisindeki bu pudralarının bir numarasını aldım. Muslin Pastel diye geçen renk. Bu en açık rengi. Şöyle içerisinde farklı renkler var. Ben de bunun 3 numarası var. 3 numarasını da hatta bir önceki videolarda bahsetmişimdir. Kuzenim getirmişti yurt dışından. Bu 1 numarasını da aldım. Çünkü yapı olarak gerçekten incecik, böyle kadife gibi, hiçbir şekilde cildinizi kurutmuyor. Göz çevresinde kuruluk yapmıyor.
Çok küçük minik böyle partiküler küçücük ışıltılar var içerisinde. Ama böyle ciltte sırıtmıyor. Hani böyle yaldır yaldır sim gibi değil. Çok ince. Nars'ın transparan pudrası gibi. Hani bu light reflecting, ışığı yansıtan pudrası gibi. Ama yapı olarak gerçekten denediğim en iyi pudralardan biri diyebilirim. Çok başarılı. Daha sonra bu Prisme Libre yine bu seriden Skin Caring Glow olanı. Yani bu ışıltılıydı sanırım. Evet, ışıltılı olan, glow olan. N80, N80 rengini aldım. Burada direkt yüzden başlıyor sanırım. Bu rengi hiç gelmedi. Bizde olan renklerde çok koyu olduğu için bir türlü kullanamadım. Yapı olarak da çok güzel. Ama nedense kimsede görmediğim bir fondöten. Bunu da denemeyi çok istiyorum. Hatta videoya sakladım. Hani rengine bile böyle sıkıp bakmadım. Olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Ama N80 olur diye düşünüyorum. Şöyle çok güzel. Şöyle cam bir şişede. Çok güzel. Yine aynı seriden, aynı serinin kapatıcısını aldım. Bu da N80 rengi. Bu da bu şekilde. Şöyle ambalaj olarak Givenchy gerçekten çok başarılı. Sade ve şık bir ambalaja sahip gerçekten. Ben çok seviyorum bu arada. Givenchy alışverişim de bu şekildeydi. 3 parçadan oluşuyor. Ben bu ürünleri sipariş verirken aldığım sitede bir kampanya vardı. İşte 120 sterlin ve üzeri alışverişlerde şu şekilde bir Givenchy çantası veriliyordu. Bir de minik bir parfüm vardı ama onda bir sanırım sıkıntı olmuş. Uluslararası alışverişlerde sanırım hani parfümler gitmeyebiliyor muymuş bir şey. Öyle bir şey biliyorum. Aldım, satıcıyla konuştuk. Şöyle bir çanta, çok tatlı. Alışverişimin de hediyesi bu olmuş oldu. Bir de şöyle bir minik Tata Harper'ın Daily Exfoliating Treatment diyor. Şöyle bir şey. Cleanser'mış, temizleyici. Alışverişim bu şekildeydi. Bir de bakalım hediye olarak. Hediye olarak da bir Armani'nin duş jeliyle bir takma kirpik verdiler. Bu sefer hediye biraz sıkıntılı oldu. Aslında ben Dior'un bu yeni göz kremini de alacaktım ama kalmamıştı. O yüzden alamadım. Eğer deneyenler olduysa özellikle bu göz kremiyle ilgili yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bir sonraki videoda hangi ürünleri denememi istersiniz? Direkt böyle Givenchy ürünleriyle bir makyaj mı olsun? Chanel'in fondöteni mi ya da hepsini denediğim bir video mu olsun? Bunu belirtirseniz ona göre bir video çekeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yeni bir ne diyecektim ya? Konuşamadım.